Kıyafetine bakıp aldanmayın. Önce onlarla dost olmaya çalışın. Hatayı gençlerde aramayın. Sen kaç gence doğruyu anlattın. Kulağında küpe var diye dışlamayın. O gençle oturup ona zaman ayırın. Güzel şekilde ona ahireti anlatın. O yiğide yüce Rahman'ı hatırlatın. Kolunda dövme var diye kızmayın. Elinden tutun, tövbeyi anlatın. Allah'ın sonsuz rahmetini hatırlatın. Kim cennetlik, cehennemlik ona siz karışmayın. Karşına bir genç sarhoş çıktıysa bırakmayın. Bana ne deyip oraya atıp kaçmayın. Gençliği kurtarmak için adımlar atın. Sen çözüm bulamasan da bulacak birini arayın. Deme bana dokunmayan yılan bin yaşasın. Bu bencilliktir, sakın bu illete tutulmayasın. Dinimiz emrediyor, düşenlerin elinden tutmalısın. Bu dünyada sırf kendin için yaşayamazsın. Toplumun düzelmesi için nesillere el uzatın. Artık bencilliği bir kenara bırakın. Kaç tane gencile, gence vesile oldun ona bakın. Sorumlusun, elinden geleni yapmalısın. Bana ne dedik? Osmanlı'dan olduk. Bana ne dedik? Hilafetten olduk. Bana ne dedik? Gençlerden olduk. Okusunlar diye üniversiteye gönderdik, çocuklar ateist bulduk. Bu milletin asillik damarlarındaki kanda var. Bugün olmasa yarın açığa çıkar. O şahlanışta sana da ihtiyaç var. Bu dava için ömrünü harcayanlar var. Yaratılışın gayesini anlayanlar kurtuldu. Bu işler hakkı, hakikati duyurmakla oldu. Sen, ben yatarken bu görevin taliplileri oldu. Bu dava böyle yiğitler sayesinde zirve oldu. Hakkını helal et küpeli yiğidim. Seni bulup anlatamadım, suç benim. Sen o hale düşene kadar ben neredeydim? Hakkını helal et dövmeli kardeşim.